Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle güzel bir bebe yünüm var. Bununla harika bir model başlayacağız. yüz gram iki yüz elli metre uzunluğu olan iplerden. İpime uygun kullanacağım şiş üç buçuk numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. Yapım aşamalarına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca kanalımdaki katıl butonuna da tıklayarak kanalıma destek sağlayabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkürler. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. İlmeklerimi çıkardım. Şöyle ilmeklerimin arka yüzünde bir sıra düz ördüm. Şimdi ön yüzüne geçtik. Ön yüzünde modelimizi kurmaya başlayacağız. Bu model için ilmek sayısı üç ve üçün katları. Şöyle göstereyim. üç ve üçün katları ilmeklerimizi ayarlayıp modelimizi tam denk getirerek kurabiliriz. Birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Birinci sıra ön yüzünde ilmeklerimizi düz örerek sıra sonuna kadar devam edelim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm, sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İlmeklerimizi çok sıkı örmeyelim arkadaşlar. Yoksa şekillendirdiğimiz zaman zorlanabiliriz. Yani üçüncü sırada farklı işlem yapacağız. Onda çok sıkı olduğunda ilmeklerimiz zor alabiliriz. O yüzden ikinci sıra arka yüzünde ilmeklerimizi şöyle hafiften geniş alalım. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci sıra arka yüzünde ilmeklerimin tamamını ters ördüm. Üçüncü sıra ön yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bakın bir, iki, üç. üç ilmeğim var. Üçüncü ilmeği, şu üçüncü ilmeği alarak şöyle diğer ikisinin üzerinden geçirdim ve bıraktım. Şu şekilde. Daha sonra bu iki ilmeğimi düz ördüm ve bir ilmek artırma yaptım. Yine ilmek sayımız aynı, eksilme olmadı. Yine üçüncü ilmeği alarak öndeki iki ilmeğin üzerinden geçirdim ve bıraktım. Daha sonra iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar bir artırma yaptım. Üçüncü sıra ön yüzünde bu şekilde devam ediyoruz. Üçüncü ilmeğimi aldım. Diğer ikisinin üzerinden geçirdim, bıraktım ve sıradaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Daha sonra bir artırma yaptım. Yine üçüncü ilmeğimi aldım. Öndeki iki ilmeğin üzerinden geçirdim ve bıraktım. Daha sonra iki ilmek düz ve bir artırma. Sıradaki üçüncü ilmeğimi aldım. Şu diğer iki ilmeğimin üzerinden geçirdim ve bıraktım. Daha sonra sıradaki iki ilmeğimi düz ördüm ve bir artırma yaptım. Sıra sonunda tek ilmeğim kaldı. Bunu da düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Daha sonra modeli kaydırarak kurduğumuzda bu tek olan ilmeği de kullanacağız. Onun için burada bir ilmeğimiz var. Üçüncü sıra ön yüzünde yaptığımız işlem bu. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Son sıramız dördüncü sıra. Gördüğünüz gibi model oldukça kolay. Sadece üçüncü sırada bir şekillendirme yaptık modelimizi. Diğer üç sıra düz ve tersten oluşuyor. Evet, sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm.
Bakın modeli bir kez kurduk arkadaşlar. Şöyle bir görüntümüz var. Şimdi modeli kaydırarak bir kez daha kuralım. Burada sonda bir düz ilmeğimiz vardı. İkinci model kurulumunda başta bir düz ilmek bırakacağız. İkinci kez kuruyoruz. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Birinci sıra ön yüzünde ilmeklerimizi düz örerek devam edelim. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Birinci sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İkinci sıra arka yüzünde ilmeklerimizi biraz şöyle e, sıkı almayalım yani. Yoksa zorlanırız o üzerinden ilmek geçirdiğimizde. Bütün ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzüne geçtik. Şimdi burada yaptığımız işlemi kaydırarak yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördüm. Bakın burada başta bir düz örüyorum. Daha sonra artırma yaptım. Sıradaki üç ilmeği şimdi işlem yapacağız. Üçüncü ilmeğimi aldım. Şöyle diğer ikisinin üzerinden daha düzelteyim, şöyle ilmeği kaydırdım. Üçüncü ilmeği aldım. Şu ikisinin üzerinden geçirdim. Daha sonra sıradaki iki ilmeğimi düz ördüm. Şöyle bir artırma yaptım. Sıradaki üçüncü ilmeğimi aldım. Baştaki iki ilmeğimin üzerinden geçirdim ve bıraktım. Daha sonra bu iki ilmeğimi düz ördüm. Bakın aralarda artırmamız var. Bir artırma, üçüncü ilmeğimi aldım. Şöyle diğer ikisinin üzerinden geçirdim ve bıraktım. Devamında iki ilmek düz ördüm. Bir artırma, daha sonra yine üçüncü ilmeği alalım. Diğer ikisinin üzerinden geçirerek bırakalım ve iki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bir artırma, üçüncü ilmeğimi aldım, diğer ikisinin üzerinden geçirdim, bıraktım ve sıradaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıra başında artırma yapmıştım. Şimdi artırma yapmadan kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modeli kaydırarak ikinci kez kurduk. Model böyle devam edecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet kolay ve çabuk ilerleyen bir model. Sadece üçüncü sırada farklı bir işlemimiz var. Evet, bütün ilmeklerimi ters örerek sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Evet, bakın model böyle. İsterseniz böyle bir sıra ters örerek de uygulayabilirsiniz modeli, lastik yapmazsanız. Arka yüzünde düz örerseniz ön yüzünde şöyle bir tersiniz oluşur. Bu şekilde de başlayabilirsiniz. Lastik üzerine de başlayabilirsiniz. Bunu da lastik üzerine başladım. İkisini de göstermek istedim. Bakın şöyle. Modelin ilerlemiş hali de böyle olacak. Modelimiz gayet güzel. Şöyle gösterişli bir model. Bunu da şöyle e, hazır lastik uyguladım bu parçamda. Bunun üzerine de gayet güzel oldu bence. Modelin arka yüzü de bu şekilde. Şöyle yakadan başlama örgülerde de kullanabilirsiniz. Bu modelden yelek yapabilirsiniz. Hırka, süveter, etol şal yapımında, yani hepsinde kullanabilirsiniz. Yetişkin örgülerinde, çocuk örgülerinde hepsinde rahatlıkla kullanılabilecek güzel ve kolay modellerden. Sizler de nelerde kullanacaksınız bu modeli? Onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.